Şimdi bir yerden aldırıp bir yere alıp çekiyor.
Olur, olur.
Öyle bir şey oluyor mu? Elin... Sen sıkıntılı mısın?
<laughs> Sakallarından alabilirsin, zaten çıkmıyor, buralarında çıkıyor.
Aynen kanka, evet. <coughs> Öyle kıvırcık çıkar.
Ay. <laughs>
<coughs> Hiç güleceğim yok ya. Boğazım ağrıdı Kur'an. <laughs>
Kaldı beş dakika.
Oğlum sen sıkıntılı mısın? Ravinim hoş geldin. Bakın bu ayıcık atan arkadaş biraz sonra dinleyeceğiniz Sus ve Dans Et şarkısının yüzde seksen yapımıyla ilgilendi arkadaşlar. yüzde yirmisi de Berkay'da. Adam harika bir adam. Bir enstrümanlar koydu.
Hedefin olmasına son dokuz.
Abi Belvedere'yi yükseltin, bu şarkıda yüksek dinle net seksen bin gelmiş. Nasıl yükseltelim Belvedere'yi? Kuzenim para olmadan bir şarkı bu kadar yürüyor benim bildiğim. Hiç reklam yaptırmadık.
Biz kendi kendimize reklam yapıyoruz ki.
Kendi kendimize yaptık. Benim reklam yüzüm burada kendisi. <laughs> Bu arkadaş yapıyor. Yani parasız bu kadar olur bro. Bu saatten sonra para devreye girer. Bas.
Peki neden ben hak hukuk bir şey bir şey talep edemiyorum, alamıyorum?
Ravin teşekkür ederim. Ne? Oğlum ben sana gelsin para geliri şarkının beş, yüzde beşini vereceğim.
Yüzde neden beşi? Yarısını alırım ben.
Oğlum bir milyon dinlendi. altı yüz doları verecek. yüz doları vergiye gidiyor. beş yüz dolar gelecek. yüzde otuzu Berkay'a, yüzde beş sana.
beş yüz dolar ne kadar yapıyor?
Bir şey de yapmıyor yani. on beş bin lira ödeyecek şarkı. on beş bin lira, on beş bin liranın yüzde otuzu Berkay'ın.
Ha tamam. Yarısını alırım.
Bana bir bak, bana bir bak.
Yarı... Ha.
yüz bin lira ben de kazanayım ne olur. <laughs> Ben yazdım o şarkıyı.
Sen yazdın sadece.
Yazdın sadece, nasıl küçümsüyor.
<laughs>
Görüyorsun değil mi? yüzde otuzu da Berkay'a. yüzde beş sana.
Yüzde onunu alırım o zaman. Ne kadar kalıyor ki?
Tamam kanka.
iki bin lira falan mı alacağım ben?
Ben ne alacağım onu düşünüyorum ben şu an, seni düşünmüyorum. Bana bir şey kalacak mı onu düşünüyorum.
Hayır, ikimiz yarı yarıya alacağız. Öyle bir şey yok.
Senin benim mi var? Heh, konuştayım. Konuş değil mi bu?
Şu an evli değiliz. Tabii ki de senin benim var.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Mesela Sercan'ın bütün parası benim. Zaten parası yok da. <laughs> Genelde ben.
İşte olursa yok diyeceğim arkadaşlar, o yüzden.
Genelde benden borç alıyor. Borç ama geri vermeme şartıyla.
Böyle hayat mı olur? Kaç yaşında adamız? Bir hayat...
otuz yaşında adam otuza geldi.
Lan nasıl geldim otuza?
Ya bir tane yüzük alıp evlenme teklif etmedi adam ya.
doksan dokuz doğumluyum, otuz yaşında diyor bana. Benim çok moralim bozuyor beyler. Bana yardım.
E otuza merdiven dayadın artık.
Kanka üç dakika, üç dakikaya şarkı çıkacak. Sus hadi. Sus. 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 Çok sinirlendim. Like'lara basıyor musun çıkıyorum?
Hemen bir belveder aç, yayını yükseltelim bari.